Allah ne yaparsa yapsın rahmeti gazabını kuşatmış olarak yapar yaptığını. Allah kullarına rahimdir. Analarından daha rahmetlidir. Çünkü annelerindeki rahmeti bile yaratan Allah'tır. Buyuruyor ki sevgili Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz, Allah'ın yüz rahmeti vardır. Bunun bir tanesini dünyaya göndermiş, doksan dokuzunu ahirete saklamıştır. O bir rahmet bütün insanlara, bütün hayvanlara dağıtıldı. Bir kedi yavrusunu ensesinden dişleyerek kaldırırken, dişleriyle onu yakaladığı halde yavru bundan gocunmayacak, yaralanmayacak halde oluşu o rahmetten kediye pay düştüğü içindir. İnsanlar, anneler bu rahmetten milyarlarca kadından bölünmüş haliyle pay aldığı için uykusunu bölüp bebeğiyle ilgilenir. Ben öleyim yavrum ölmesin diyen anne bu rahmetten pay aldığı için öyle konuşuyor. Allah doksan dokuz rahmetini ise kıyamet günü müminlere saklamıştır. Allah Rahim'dir. Erhamur Rahimindir. Bu çocuk ölse de, burada trafik kazası da olsa, burada deprem de olsa, burada sel de olsa, sen sıkıntılardan sabaha kadar uykusuz kalacak olsan bile Erhamur Rahimin bir Allah'ın planına göre bu böyledir. Seni üç gün sıkıntıyla imtihan edecek, ebedi cennet verecek. Sen beş sene yatalak babana annene hizmet edip eziyet çekeceksin, zengin olamayacaksın, sabahlara kadar uyuyamayacaksın. O babanla, o annenle seni Firdevs'te ağırlayacak Allah. Firdevs'teki mutlulukları görünce, oradaki neşeyi görünce, sen Resulullah'a komşu olduğun gün, anam elli sene hasta olsaydı da baksaydım diyeceksin. Çünkü bakacaksın ki annesine bir gün daha fazla hizmet edenler biraz daha fazla komşu olmuşlar Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme. Bakacaksın ki boşuna değilmiş o sıkıntılar. O zaman o sıkıntı sana mutluluk verecek. Sen kahrını çektiğin bir kocanın sana yaptığı sıkıntılara rağmen iffetini koruyup dırdır etmeden Allah rızası için onunla ilgili görevlerini yaptığın zaman elbette sıkıntı çekiyorsun. Elbette emsallerine göre, arkadaşlarına göre huzursuzsun. Lakin Allah sana şu cennetin kapılarından dilediğinden gir dediği zaman, keşke kocam yataklarda sürünseydi de ben onun hizmetini daha fazla yapsaydım diye düşüneceksin. Karşılığını alınca mutluluk hissedilecek. Çalışırken, terlerken hissetmiyor olabilirsin. Ücret verildiği gün, mükafatın verildiği gün daha farklı olacak Allah'ın izniyle.